Merhabalar arkadaşlar, Röportaj Durağı kanalına hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere kanalımızda bir röportaj serimiz mevcut. Bugünkü röportajımızın konusu yurt dışında yaşam ve konuğumuz Sayın Hakan Dokuzoğlu İngiltere'deki yaşam tecrübesini bizimle serimizde paylaşacak. Öncelikle teşekkür ediyorum katıldığınız için. Başlamadan önce sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba Deniz. Tanıştığımıza memnun oldum. Daha önce seninle tanıştık YouTube kanalından sayesinde. Benim adım Hakan Dokuzoğlu. İngiltere'ye 1991 yılında geldim. Yani 30 yıldır İngiltere'de yaşıyorum. Bu 30 yılın 25 yılı Cambridge'de geçti. Hala şu anda Cambridge'de oturuyorum. Cambridge'de yaşıyorum.
Hı hı.
Yoga eğitmenliği yapıyorum. Ben bir yoga eğitmeniyim. Full time olarak bu işi yapıyorum şu anda.
Hı hı, anlıyorum. O zaman hemen başlayalım röportajımıza vakit kaybetmeden. Şimdi genel bir soruyla başlıyorum. İngiltere'de yaşamaya nasıl başladınız?
Evet, İngiltere'ye geliş hikayem aslında bu klasik hikayelerden olur ya, bir aşk meselesi. Çok uzun bir zaman bir İngiliz kız arkadaşımla anlaştık. Öyle geldim. Daha sonra evlendim. Burada oturma hakkını kazandım. Sene işte dediğim gibi 1991'den beri. <laughs> Yani o kadar hızlı gelişti ki her şey. Kendimi bir anda burada buldum diyebilirim. Öyle oldu yani. İngiltere'ye geliş hikayem böyle yani, bir İngiliz arkadaşımın sayesinde.
Hı hı, tamamdır. O zaman hemen diğer soruyla devam edelim. Şimdi İngiltere'nin eğitim sistemine geliyoruz. İngiltere'de okuma maliyeti ne kadar? Mesela Cambridge Üniversitesi'nden bahsedelim. Hani siz Cambridge'de oturduğunuz için Cambridge Üniversitesi'nin maliyeti ne kadar oluyor?
Cambridge'deki okul maliyeti, Cambridge Üniversitesi'nin, şimdi bu soru daha önce başka arkadaşlardan geldi. 9250 pound bir yıllık ücret. Bunu çoğu arkadaş da, bir genç arkadaşlarımız da biliyor da, yani bu siz bir pound'u 10'la çarparsanız 9250 demek 92.500 lira demek. Yani 100 bin liraya yakın bir para. Bir yıllık ücreti. Yalnız bu ücret burada olan öğrenciler için, yani İngiliz olan veya Avrupa topluluğu üyesi olan öğrenciler için bu fiyat. 9250 pound. Ama uluslararası öğrenciler statüsüne girdiğinizde Türkiye Avrupa topluluğu üyesi olmadığı için bunun çok daha fazlasını veriyor. Yani minimum 22 bin pound'dan 300-500 pound, 1000 pound bazı bölümlere göre değişiyor. Kolejlerin şeyine göre değişiyor.
isimlerine göre kolejlerin diyorum. Mesela Cambridge Üniversitesi 31 kolejden oluşan bir üniversite. Değişik değişik bölümler var ve bunların değişik değişik adları var. Mesela King's College, işte Trinity College veya St. Catherine's College. Burada okul fiyatları 22 bin. Bu artıyor bölümüne göre. Genelde 22 bin, 23 bin küsür, 23 bin pound'a yakın. Fakat mimarlığa gelince mimarlık bölümü 30 bine çıkıyor. Yani 29 bin küsür. Ben yuvarlıyorum anlaşılması kolay olsun diye. 30 bin yani demek ki 300 bin lira yapıyor. Bu bir yıllık ücreti. Veteriner ve tıp bölümlerine gelince o da en pahalısı. O da 58 bin pound. Yani o da işte 600-580 bin, 600 bin liraya yakın bir para diyebiliriz yıllık ücreti.
Tamamdır, pekala. Şimdi biliyorsunuz ki mesela bazı kişinin kafanda bir takım soru işaretleri oluyor. Şimdi biz yurt dışında yaşarsak dil açısından sorun yaşarız, yani nasıl iletişim kurarız diye. Peki İngiltere'deki dil okullarından genel olarak bahsedebilir miyiz bu konu için?
Evet, bahsedebiliriz. İşte okul fiyatlarını söyledim de şeyi de söylemeden geçmeyin. Mesela öğrenci düşünebilir, oraya geldiğim zaman ne kadar harcarım okul fiyatlarının haricinde de. Ona da bir averaj bir rakam verebilirim. O da yıllık 12 bin pound bir masrafınız olabilir. Yani bu da ayda 1000 pound diyebilirim. Bunu biz tabii tam net olarak belirlemiyoruz. Genel olarak normal şartlarda haftada 250 pound gideriniz olur.
Hı hı.
Evet, sorunuza gelince 20'den fazla dil okulu var. Tabii bunların ben size birkaç tanesini söyleyeyim. En bilinenler, Türkiye'de tarafından en çok bilinenler galiba bu Eurocenter, EF Language School, Newnham var, Newnham School of English, Embassy School of English, Bell School of English benim tavsiye edebileceğim okul. Zira ben ilk geldiğim yıllarda Bell School'a gittim. Parasıyla gitmedim. Bell School'un bir geleneği var idi o zamanlar. Şimdi hala da vardır. Yeni öğretmenler öğretmen olabilmek için bu sınava giren İngiliz öğretmenler bedava ders veriyorlardı. Bell School'da onların dersine gittim. Eğitim hakikaten çok kaliteliydi. Kütüphanesi var. Okulun belli bir geleneği var. Öğretmenleri çok iyiydi ve standartları gayet yüksekti. Halen de öyle olduğunu düşünüyorum. Cambridge'in de en iyi bölgesinde Bell School of English okulun adı. Dil okulu fiyatları üniversite gibi değil.
Mesela üniversitede fiyatlar belki üniversite, yani üniversiteden üniversiteye fiyatlar arasında çok büyük uçurumlar olmayabilir. Fark çok büyük olmayabilir. Ama dil okullarında bu çok büyük farklılıklar gösteriyor. Mesela diyelim ki siz 300 pound'a haftalık bir okul bulduysanız dil okulu, 1000 pound'a haftalık okul, dil okulu veren okullar, yani dil eğitimi veren okullar da var. Mesela Cambridge'de gene bir okul var. OISE diye. Mesela o Bell School'dan da çok pahalı. Genelde yaşı daha yüksek, daha büyük olan kardeşlerimiz gidiyor oraya. Mesela çok pahalı. Onunla Bell School arasında fark var. Bell School'la diğer bahsettiğim mesela LSI School of English var yine Cambridge'de. Şimdi siz bu duyduğunuz lafları eğer internette, Google'da bakarsanız çıkar, web sitesi çıkar. LSI dediğim LSI diye yazılıyor Türkçe'de. Fiyat farklılıklarında çok büyük fark var diyebilirim yani. Benim tavsiye edeceğim Bell School of English Cambridge'de geliyorsanız.
Hı hı, tamamdır.
Dil okulları, Cambridge dil okulları açısından iyi bir şehir diyebilirim. Çünkü neden? Burası küçük bir şehir. Küçük, bayağı küçük ama kaliteli bir şehir. Suç oranı az. Londra'ya yakın. Mesela öğrenciler Londra'ya gezmeye gitmek istedikleri zaman bir trene atlayıp Londra'ya gidebilirler günübirliğine. 55 mil, yani işte onu 1.6 ile çarpacak olursanız 60-70 kilometre arası bir şey. Bir saat sürüyor. Arabayla da bir saat sürüyor. Trenle, hızlı trende 45 dakikada da gidilebilir. Ve otobüsle de çok ucuz fiyatlara National Express'le gidilebilir Londra'ya. Cambridge'in kendisi de bayağı bir tarihi aslında. Üniversitesi tarihi 800 yıllık bir geçmişi var. Dünyanın en prestijli üniversitelerinden biri. Bu yüzden şehir bayağı bir öğrenci şehri diyebiliriz Cambridge'den dolayı.
Hı hı,
Evet, kafeleri bayağı kozmopolit, her milletten insan var burada.
tamamdır. O zaman şimdi şu anda biliyorsunuz hepimiz şu anda bir pandemi süreci içerisindeyiz. Şimdi COVID-19 ile alakalı bir sorumuz geliyor. Şimdi bildiğiniz üzere İngiltere'de bir virüs mutasyona uğradı ve şu anda İngiltere hükümeti COVID-19 için ne tür önlemler alıyor?
Evet.
Yani mesela atıyorum sizin şu anda bulunduğunuz Cambridge şehri nasıl etkilendi şu an bu mutasyondan?
Evet. Şu anda Deniz, Ulusal olarak eve kapanış var İngiltere'de. Yani günde bir kere egzersiz amacıyla dışarıya çıkabilme hakkınız var. Süpermarkete gidip yiyecek içecek alma hakkınız var. Onun haricinde böyle uzak yere gezmeye, keyfi amaçlı gitme yasak. Gidenlere de 200 pound ceza yazıyorlar. Önlemler şu anda sıkı çünkü İngiltere belki bildiğiniz üzere Avrupa'nın vaka sayısında, ölüm sayısında en yüksek orana sahip ülke. Burada 3,5 milyona yakın vaka var, Covid vakası. Ölüm sayısı 91 bin küsür, neredeyse 100 bine yaklaşıyor. Dünkü en son haber, dünkü haberde mesela 1610 kişi kayıp var Covid-19'dan dolayı. Bu yüzden burada tedbirler biraz sıkı şu anda.
Hı hı.
Mesela hemşireler, mesela en son yine bu yeni haber hemşireyle röportaj yaptılar. Hemşire diyor ki günde sadece kendi 100 tane telefon alıyorum diyor. Covid hastası arıyor, rahatsızlandığını söylüyor. İşte hastaneye kalkmak istediğini söylüyor. Londra'da özellikle yoğun bakım ünitelerinde doluluk oranının had safhada olduğu söyleniyor. Aynı zamanda İngiliz polisi, 75 İngiliz polisi, bu da en son haberleri size söylüyorum. 75 İngiliz polisinin ambulans kullanabilmek için eğitiyorlar şu anda. Yani yetmedi sayı, şoförler yetmedi, ambulans yetmiyor. Polisler müdahil oldu olaya. Yani durum böyle şu anda İngiltere'de.
Hı hı.
Fakat buna rağmen İngiliz Başbakanı 17 Şubat'tan sonra iyileştirmelerinin geleceğini söylüyor.
Hı hı. Tamamdır. Anlıyorum. Teşekkürler bilgiler için. Şimdi son sorumuza devam edelim. Yurt dışı röportajlarımızda konuklara sorduğum spesifik bir sorudur bu. Yurt dışında okumak isteyen öğrenci adayları biraz bahsettik gerçi hani sorularımızın cevaplarında ama birazcık daha detaylıca bahsedelim. Yurt dışında okumak isteyen öğrenci adaylarına neler yapmalarını öneriyorsunuz?
Evet. Bu çok güzel soru. En çok beğendiğim soru da bu herhalde. Bu şimdi Deniz şöyle, bence yurt dışına İngilizce öğrenmeye gelmek isteyen adaylar şunu bence bilmeli. Aslında buraya sıfır İngilizce ile gelmenin ben yanlış bir şey olduğunu düşünüyorum. Yanlış bir kanı olduğunu düşünüyorum. İkincisi, yurt dışına İngilizce öğrenmeye gelen adaylar biraz da düşünce tarzlarını değiştirip, yani gene buraya gelsinler, eğitim almak istiyorlarsa İngilizce. Ama yani 30 yıldır buraya gelen giden gençlerden edindiğim tecrübelere dayanarak konuşuyorum. Çünkü yüzlerce, binlerce insan geldi gitti, geldi gitti.
Mesela çoğu bu arkadaşlarımızın buraya gelmeden bir hazırlıksız geldiklerini gözledim. Yani şöyle bir algı var. Yani İngilizce İngiltere'ye gidince İngilizce öğreneceğim algısı var. Pek bunu genel olarak konuşuyorum. Tabii senin için veyahut da İngilizce eğitim gören bir arkadaş için değil yani. Mesela bir bilmiyorum işte Anadolu liselerinde İngilizce eğitim veriyorlar. Onlar biraz farklı. İngilizce eğitim alan öğrencilerimiz farklı var ama bütün Türkiye genelini konuşuyorum. Yani sanki İngilizce buraya gelince öğrenmeye başlayacak gibi bir algı var. Bu algı bence çok yanlış. Buraya gelmeden önce öğrenciler biraz İngilizce bilmeliler yani. Bilmiyorlarsa öğrenmeliler, hazırlıklı gelmeliler, pozitif bir bakış açısıyla gelmeliler. Çünkü bambaşka bir yere geliyorlar. Çok değişik bir yere geliyorsunuz buraya geldiğiniz zaman. Her şey çok değişik, kültür değişik. Hatta buraya gelmeden önce mesela bir araştırma yapılabilir. İşte buranın kültürü nasıldır, karşılaşacağı zorluklar nelerdir öğrencilerin. O zorluklara kendilerine hazırlıklı hazırlamaları, öyle gelmeleri en doğrusu bence.
Hı hı.
Yani tabii bizim öğrencilerimiz de haklı. Çünkü mesela ben araştırma yaptım. 23 genç var Türkiye'de. 23 milyon gencin işte bunlar arasında ilkokul da dahil. İlkokul, lise, üniversite toplam 23 milyon. Şimdi ilkokulu saymazsak diğer yani ortaokul, lise, üniversiteleri sayarsak özellikle lise öğrencileri, çocuk mesela öğrenci liseye geliyor, 17 yaşında bitiriyor liseyi, değil mi? 17 mi? Yanlış mı? Doğru mu? 17.
18'de bitiriyorlar. 18'de.
18'de mesela bu öğrencilerin çoğu İngilizce konuşamıyor, değil mi? Genel olarak konuşuyor.
Evet.
Büyük kesimi, yani %80'lik bir bölümü konuşamıyor. Çünkü demek ki burada bir İngilizce eğitimde yetersizlik de var. Mesela düşünce yapısında da yetersizlik var. Bu da tabii ayrı bir konu. Benim tavsiyem İngilizce öğrenme, insanlar biraz İngilizce öğrenmeliler buraya gelmeden önce. Evet. Yani aklıma gelen şu anda bu. İngilizce öğrenmek üzerine de aslında bir iki bir şey söylemek istiyorum. İşte mesela arkadaşlarımız neden İngilizce öğrenemiyorlar Türkiye'de? Mesela liseyi bitiren bu büyük nüfusun çoğunluğu neden konuşamıyor veya neden sıkılıyor gramerden falan? Çünkü Düşünce tarzının yanlış olduğundan dolayı ben şuna inanıyorum. Öğrenci sevdiği konudan başlamalı İngilizce. Bu bir dil yani. Neticede yani bir İngilizce olsun, Almanca olsun. Sevdiğiniz, mesela sizin sevdiğiniz konu nedir? Diyelim ki fen bilimleri. Fen bilimleriyle ilgili kaynaklara yönlendim. Mesela tarih biliyorsanız tarih, İngilizce tarih. Ama bunu hiç İngilizce bilmiyorsanız en basitinden başlanabilir. Veya hiç fen bilginiz yoksa basit fen bilgilerinden İngilizce kaynaklara araştırılabilir. Oradan çünkü ilginiz o yönde ya. Yani ilginizin olmadığı bir şeyde siz yabancı dil öğrenmeye çalışıyorsunuz. Mesela ne diyelim? Mesela coğrafyayı hiç sevmiyorsunuz. Ama işte öğretmen veriyor bir coğrafya ile ilgili bir konu. Örnek veriyorum bunu. Sıkıldığınız için bırakıyorsunuz, motivasyonunuz da gidiyor. Sonra da öğrenemediğinizi düşünüyorsunuz. Aslında bence herkes İngilizce öğrenebilir. Türkiye'de de İngilizce buraya hiç gelmeden öğrenebilir. O da ayrı bir mevzu. Buna da inanmak lazım tabii. Yani arkadaşlarımız, genç arkadaşlarımızın İngilizce öğrenmesi o kadar zor bir olay değil. Bir de şuna kanaat getirdim. Bizim gençlerimiz o kadar İngilizcenin önemine zaman harcıyorlar ki, yani o harcadığı zaman ve enerjiyi İngilizceye çalışsa öğrenecek yani. Yani o kadar çok konuşuluyor ki İngilizce mevzusu veya o kadar çok düşünüyor ki nerelere gidebileceğini, hangi ülkelere, İngilizce konuşulan hangi ülkelere gidebileceğine o kadar kafasını yoruyor ki ona yorduğu kafayı yani Türkiye'de yorsa öğrenir, orada bitirir işi. Evet, yani bir de şöyle bir şey var. Mesela buraya İngilizce öğrenerek geldiğiniz zaman çok da zamandan da kaybınız var. Çünkü hazırsınız. Mesela siz İngilizce biliyorsunuz diyelim. Ne çalışıyorsunuz? Mesela doktor olmak istiyorsunuz. Buraya geri gelmez. İşte İngilizce kursuna girmeden, İngilizceye para harcamadan, zamanınızı bir iki yılda daha ona harcamadan direkt konumuzla ilgili kendinizi yönlendiriyorsunuz. Tabii bu da büyük size avantaj sağlıyor.
Hı hı. Anlıyorum, tamamdır. Çok teşekkür ederim.
Bir de Türkiye'deki şeyi de araştırdım. Türkiye'de İngilizce Yeterlilik Endeksi diye bir çalışma var. Bu endekste Türkiye 79. sıradaymış. Avrupa'da da en sondan ikinci sırada, 32. sırada duydum. 33'te işte Azerbaycan geliyor. Yani burada İngilizce konusu bayağı bütün gün konuşulur. Umarım daha iyiye gider. Ben bu İngilizce konusunda videolar yapmak istiyorum. Gene arkadaşlarımıza faydalı bilgiler vermek istiyorum. Bu konuda nasıl İngilizce öğrenecekleri konusunda. Çünkü neden biliyor musunuz? Yani aslında düşünce yapınız çok önemli. Yani Mesela çok da metotlar sunuluyor internette. Biri birisinin metodunu anlatıyor veya kendi metodunu anlatıyor. Ama senin o adamın anlattığı metot sana uymayabilir. Senin tekniğin farklı olabilir. Bu yüzden sen kendi yeteneğini keşfetmelisin. Kendi metodunu oluşturmalısın bir şey öğreneceğin için. Mesela ne demek istiyorum? Mesela bir adam var, bir öğrenci var, duyarak belki daha iyi öğreniyor. Birisi var, okuyarak belki daha öğreniyor. Birisi var, hem okuyor hem hem okuyor hem duyuyor ve mesela sevdiği alanda da biliyor. Yani çeşit çeşit nasıl kendinizi yönlendirdiğiniz çok önemli. Kendi metodunuzu bulduktan sonra yani onu sizin kendiniz açmanız çok zor bir şey değil. Evet, İngilizce konusu bu kadar şu anda. <laughs>
Evet, aslında çok detaylı bir konu. Hani konuşacak daha çok konu var zaten.
Evet, bitmez, evet, bütün gün konuşabiliriz yani.
Dediğiniz, evet.
İngilizce konusu öyle. İnan ki öğrencilerin kendilerine bu kadar strese soktuğunu değmez İngilizce konusunda.
Hı hı, anladım. Benim sorularım bu kadardı. Ben çok teşekkür ederim katıldığınız için. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey varsa alabilirim.
Evet, memnun oldum. Güzel bir söyleşi oldu. Umarım faydam olmuştur.
Kesinlikle.
Ben de hem İngilizce konusunda olsun hem de üniversite sınavına girecek arkadaşlar için bir video yapmayı düşünüyorum.
Kesinlikle.
Bir videonun türü biraz farklı. 2021 üniversitesine ilk yüze nasıl gidersiniz diye bir video yapacağım. Şubat ayında atacağım. Onu